Sermaye piyasalarıyla gayrimenkul sektörü buluştu. Küçük yatırımlarla konut alabilmenin önü açıldı.
Gayrimenkul Sertifikası projesi İstanbul'da vatandaşlara tanıtılıyor.
Emlak Konut uzman ekipleri sahaya indiler. Gayrimenkul sertifikasını ve Damla Kent projesini anlatmaya başladılar.
Yatırımcılara küçük paylarla projeden ev sahibi olma veya gayrimenkul yatırımı yapma imkanı sunan proje için ekipler sahaya indi.
Ziyaretçiler V R gözlüklerle örnek daireleri geziyor, kat planları, proje detayları inceleniyor. Aynı zamanda farklı daire tipleri, geniş meydanlar, yeşil parklar, sosyal donatı alanları, çocuk oyun alanları, kapalı otoparklar ve yürüyüş yolları vatandaşlara tanıtılıyor.
Proje vatandaşa birebir aktarıldı.
Taksim Meydanı'nda bilgilendirme tırının içerisindeyiz biz de. Yanımızda kıymetli bir yayın konuğum var. Emlak Konut Satış Temsilcisi Ayda Nahidi ile konuşacağız.
Projemiz Başakşehir bölgesinde yer alıyor. Yatay mimari üzerine tasarlandı. Siz bu projeden sertifika alımıyla konut edinebiliyorsunuz. yedi nokta elli dokuz üzerinden istediğiniz tutarda dört sekiz Ağustos arasında talep toplama günlerimiz var. Talep oluşturarak sertifika edinebiliyorsunuz.
Şimdi siz tabii ki bu tırda bilgilendirme yapıyorsunuz ama bunun yanı sıra buradaki vatandaşlar bir de almak istediği daireyi sanal gözlükle de görebiliyorlar, değil mi?
Tabii.
Aslında o sisteme şöyle bir bakalım isterim ben. Evet, ben şu an salonun içerisindeyim. İşte vatandaşlar burada bilgilendirme tırında projeyle alakalı bilgi alırken bir taraftan da almak istediği projeyi yerinde de gezebiliyorlar. Bu aslında çok kıymetli bir e, imkan.
Hesabı olmayanlara yatırım hesabı açma desteği de veriliyor. Tır ve çadırlar her gün İstanbul'un farklı meydanlarında kuruluyor. Emlak Konut'un sosyal medya hesaplarından duyuruluyor.
Bu yöntemle birlikte peşinatsız, faiz ve taksit yükü olmadan ev sahibi olunabilecek.
Gayrimenkul sertifikası için talep toplama süreci dört Ağustos'ta başlayacak. sekiz Ağustos'ta sona erecek.
Gayrimenkul Sertifikası bilgilendirme tır ve çadırları İstanbul meydanlarında vatandaşları karşılıyor. Ekipler Başakşehir'de hayata geçirilecek projeyi tanıtıyor ve gayrimenkul sertifikasının halka arz sürecinde nasıl alınacağını adım adım vatandaşlara anlatıyor.
Ziyaretçiler V R gözlüklerle örnek daireleri geziyor, kat planları, proje detayları inceleniyor. Aynı zamanda farklı daire tipleri, geniş meydanlar, yeşil parklar, sosyal donatı alanları, çocuk oyun alanları, kapalı otoparklar ve yürüyüş yolları vatandaşlara tanıtılıyor.
Ekipler gayrimenkul sertifikasının halka arz sürecinde nasıl adımlar izleneceğini anlattı. Önce bankada yatırım hesabı açılıyor. Ardından dört sekiz Ağustos tarihlerinde tüm banka ve aracı kurumlara talep edilmesi gerekiyor. D M L K T işlem kodunu seçtikten sonra başvuru tamamlanmış oluyor.